Biz ne yapıyoruz oğlum burada?
Evet.
Bunlar ölecek şimdi bak.
Gidelim abi. Ölecek abi, ben de farkındayım.
Adam burada yerde yatıyor manyak.
Ha önümüzde.
iki bir. Baygın.
Oha ya. Nasıl bir K S'dir bu?
Abi ya böyle bir şey yok ya. Anladım.
Bir saniye abi.
Yok yok sorun yok ya.
Tamam. <laughs>
Selamünaleyküm.
Oo aleykümselam.
Aa, sen burada mıydın Yakup ya?
Çok gelen var. Çok gelen var çok.
Kanka ilk oyunum lan. Çok donacak şimdi ya.
Hemen daha oyun başlar başlamaz bahaneler gelmeye başladı.
Kanka kanka şöyle söyleyeyim. Ben e, bu yük- yükleme ekranının olduğu yer var ya. Ana nasıl diyeyim ben?
Oğlum adamlar geldi dur.
Adam gelebilir.
Toplanma bölgesi.
Evet.
Yanımıza geldi lan.
Yumruklaşıyoruz adamla.
Ya vur
doksan kişiydi lan ben onu
Sarı gel gel.
artık, o kadar vurdum oğlum adama.
gördüğümde.
Adamla smackdown çeviriyorlar orada ya. <laughs>
Burada lan adam.
Abi soldan sıkıyor adam ya. Adam solumdan bir yerden sıkıyor ama. Beni duymuyorlar ki.
Ah be. Abi seni duyuyorum da
Nereye gitti lan?
Duyuyoruz duyuyoruz ya.
önünde adam var.
Geldim Çetin, ben senin arkandayım.
Sen burada mı? Ah bak burada.
Vurdum bir tane pompalı.
Ben de vurdum. Oğlum iki tane
Karşıda da adam var.
Muhammed
pompik yedim lan adam.
Bak bizi buradan vurmasın ha bu.
Biz ne yapıyoruz oğlum burada?
Evet.
Bunlar ölecek şimdi bak.
Gidelim abi. Ölecek abi, ben de farkındayım.
Adam burada yerde yatıyor manyak.
Ha önümüzde. Kola mola var mı ya?
Allah abi bıraktım onu.
Burada kanka. Lan lan lan.
Oho karşıda.
Oynuyorsun bu oyunu.
Abi vur vur.
Allah'ını seven mermi silah bir şey atsın. Oha.
Ananın.
M dört var Atay abi.
Ananın.
Atay abi. M dört var bak bunda.
Var var bunda var.
Gel gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Karşıda lan karşıda. Kanka adam orada orada.
Nerede? Nerede? İşaret atın abi.
Şu abi atamıyorum.
Ben tam göremedim de.
Lan geri attım ya.
Arkada bir eleman vardı. O nerede acaba?
Abi girdi, adam girdi, adam girdi.
Adam geliyor da ben bir şu totomu toplayayım artık.
Ha?
O eve adam girdi.
Tamam.
Sarı eve.
Zaten var. Ben o ben o evi diyorum zaten.
Adam onu anlatmaya çalışıyor iki saattir de.
Öldü o, öldü öldü.
Lan.
Öldü o.
Tamam gidelim madem oraya.
Aa.
Oynuyorsun bu oyunu.
Burada öldürdüm.
Kapının ağzında kim abi?
Vallahi bu arkalıyordu sizi. Ben de çatıdaydım. M dördü var. İsteyen varsa.
M dördü var.
Bayılırım ben M dörde.
Lan.
Kaç mermi abi? yirmi dört tane yedi altmış.
Kim vurdu lan onu?
Korkutuyorsun.
Hepsi olur.
Adam var adam. Burada adam var, o vurdu.
Sen vurdun. Bir tane daha geldi.
Galiba.
Burada.
Aa, sesi bıraktı ha.
Duydum. Yukarı çıkıyor.
İçeride.
Tamam, ben de o. <laughs> Ha, gördüm.
Bir tane daha var.
Info ver abi. Hayatının yanlışını yaptın aslan parçası. Ama mermim bitti. on mermim kaldı lan. Dondu dondu dondu. Al
Gördüm.
Yakup gelsene.
attım buraya.
Lan bir dur yerinde. Lan oğlum bir dur lan. Dur lan.
Oğlum.
Araba, araba, araba.
Araba geldi, araba geldi.
Şurada var ha sarı.
Nerede şu araba?
Hemen eğimin olduğu yerde de bir adam var. Şu karşı arabanın olduğu yerde adam var ha, onu unutmayın.
Adam burada yakın.
O yakın zaten, orada adam var biliyorum.
Adam yakın. Önümde.
Bekle. Bitirmeye oynuyorlar direkt.
Ya bu kadar çalınmaz abi ya. Olamaz böyle bir şey ya.
Öldü.
Yemin ederim var ya.
<laughs>
Olamaz ya bak.
Two hours later.
Ana burada adam var.
Aha.
Oo sarı.
Atla abi yürü.
Kanka yedi tane güdümlü var.
Bunlar o adamlar mıydı?
Tamam, bunlar baygın.
Oğlum şu yapma şunu ya.
Tamam. Abi yürü yürü gidelim.
Tamam bunlar.
Bittiler mi lan? Bomba attım ha.
Bunlar bitti. Bitti bitti.
Tamam arabalarını da getirmişler sağ olsunlar.
Gitme, bekle bekle.
K N T var mıydı sarı öbürkünde bakmadım hiç.
Benim ben bakmadım abi. Dipiden M dört vardı.
Siktir et tamam. Tamam M dördüm var ya.
Lan yine mi?
Bas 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 araç. Bas bas gelin gelin abi.
Evde.
Geldik geldik geldik.
Gelin gidek lan, gelin gidek.
Hangi evdeler lan?
Bak.
Neredesiniz ya?
Aşağı indi.
Bak gidiyor araç, gidiyor abi. Abi gel.
Kafamıza düşecek.
Düşmez o, düşmez.
Aşağı indi.
Adamlar nerede?
Abi şu tarafa doğru gitti.
Aşağı doğru gittiler. Eve gitmiş olabilirler.
Dro dro drop'a gidiyorlar, drop'a gidiyorlar, drop'a gidiyorlar abi.
Olabilir aynen doğru.
Kesin bilgi gördüm. Drop'un orada bir yerde pusu atmış olabilirler. Dikkat edin.
Ya da alıp direkt uzayacaklar oradan. İki ihtimal var.
Aynen, bravo.
Aa orada orada orada.
Ha oradalar.
Drop'un yanında.
Dön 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 sarı, sol yap, sol yap.
üç iki bir.
Baygın.
Oha ya. Nasıl bir kasedir ya?
Abi ya böyle bir şey yok ya. Of. Yemin ederim bak.
Bir saniye abi.
Yok yok sorun yok ya.
Tamam. Sen erken mi indin arabadan? Ondan mı oldu? Ta orada atamadım.
Yeri belli.
Şurada runlar var.
Marked a location.
Ara arabanın deseni değişti.
Dünyanın runu var orada.
Aa araba çıkıyor abi. Araba çıkıyor, araba çıkıyor.
Çıktı.
Oha çok kastı lan.
Bırak gelsin.
Nereye gitti lan o araba? Durdu mu orada?
Durdu durdu. Bastılar onları. Arabayı alıp geliyorum ha.
Al gel al gel.
Oğlum bunun kesin benzini bitti la.
Araba tepede ya. Kaçtı
Marked a
Yo var.
geriye.
location.
Adamlar
yüz mermilik yüz mermilik silah var gavatlar.
Hı hı.
Ananı güdümlü yedim.
At- O zaman
Yakın var ha bir tane.
aynen bir tane yakın var.
şunu tut kardeş.
Şurada.
Watch out!
Çık adamına gidiyor. Öf.
Oo.
Sen ne yaptın öyle ya?
Adam bombanın kralını yedi ya.
Alın size alın size güdümlü gavatlar.
Sen ne yaptın öyle ya?
Kaç tane?
Dört. Bir takım gitti.
Hepsi geldi ya.
Adamları dört kişi inine çöktün adamların
Dört kişi mi burada şimdi?
Hmm.
resmen. Ne yaptın oğlum sen ya?
Arkasında abi.
Aynen zıplıyor Çetin bak burada.
Watch out!
Gördüm.
Vurmayacaksan vururuz yani.
Aa yat yere yatıyorlar.
Güzel.
Kanka orada bir kişi daha vardı sanki.
Çetin kaldırıyor.
Aynen aynen. Cam basıyorum.
Ee, nerede bu sonuncu lan?
Run atsaydın keşke.
Sonuncu kim bilir nerede abi.
Yılan yılan yılan. Bu adam evlerden gelecek.
Ha gördüm.
Aha.
Aha.
Ha.
Ha zıplıyor lan zıplıyor.
Çetin hallet onu sen.
Zıplıyor lan.
Bırak zıplıyor abi. Bırak.
Dur dur.
Sanki öyle geldi bana.
Adam sesi aç, açtı mı lan?
Selamünaleyküm. Mikrofon var mı?
Var var abi. Bir saat size
Nasılsın kardeşim?
Ne yapıyorsun?
bakıyorsunuz, yerde dağıtıyordunuz.
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
O ileridekiler senin arkadaşın mıydı?
Hı hı.
He, bakındık oraları o kadar göremedik seni.
Rank kasıyor mu lan Çetin?
Rank kasıyor mu? Rank
Çetin bir sorsana
Abi ben
kasıyor musun?
rank kasıyor mu?
uzaktaydım bunlardan da. Yok abi, siz vurun beni.
Eğlencesine. İyi bakalım. Kendine iyi bak.
Rank, rank kasıyorsa adama salın la beni.
Görüşürüz abi.
Kasmıyormuş, kasmıyor.
Ha, Abi normal niye vurmuyor?
<laughs> Aa! Lan oğlum ben ona hiç dikkat etmedim. <laughs> Oğlum ben ona hiç dikkat etmedim.
Niye ne olacak ki?
Oğlum.
Tınk etti çocuk.
otuz üç.
Çok büyük dalgınlığıma geldi istemeden. Yani çocuğun yabancı olduğunu düşünerekten tava atmış bulundum. Hani hem komiğime gitti, hem bir yandan da üzüldüm, pişman oldum. Kardeşim bu videoyu izlersen, beni görürsen bana ulaş, tamam mı? Seninle konuşmak istiyorum. Aynı zamanda otuz üç killik bir videoydu. Çok güzeldi, çok eğlenceli ve keyifliydi. Umarım siz de beğenirsiniz, keyif alırsınız. Like atıp abone olmayı, yorum yapmayı, bana destek olmayı ihmal etmeyin. Hepinizi çok bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.